Bak şunu söyleyeyim. Bütün kimlikleri alın. Sizin sizde kalsın.
Evet.
Bu, bu mu ya? Yani bizim derdimiz davamız buradaki yangınlarda. Bakın biz şu anda Manavgat'ta personel gönderdik oraya söndürmek için. Bak şu anda Bodrum'da yanıyor. Bilmiyorum Muğla'nın birçok yerinde, Antalya'nın birçok yerinde yanıyor. Ve biz oraya destek gönderiyoruz. Aynı yangın burada da var. Biz sadece söndürmek istiyoruz. Kontrol altına almak istiyoruz. Bizim derdimiz başka bir şey değil ki. Ya böyle bir şey yok.
Başkanım anlıyorum sizi.
Peki neden siz bizim önümüzü kestiniz?
Yani şöyle siz, siz ve belediye kamu personeli dahilinde biz göndereceğiz kimliğini gördüğümüz ama sivil
O ilginç. Şu anda bak İçişleri, bak bir şey söyleyeyim.
Ya
İçişleri Bakanı, bakın.
vatandaşı gönderemeyiz.
hepimiz vatandaşız ya.
İçişleri Bakanlığı'nın,
Memur Bey.
Türkiye Cumhuriyeti
bak bir dakika.
Sivil evet.
vatandaşıyız biz kardeşim.
İçişleri Bakanı şu anda çağrı yapıyor. Diyor ki, bakın İçişleri Bakanlığı şu anda çağrı yapıyor.
Böyle bir saçmalık dünyada varsa biz de buna uyalım.
Şu an başkanımız konuşuyor
Diyor ki her
Yanlış.
zaten. Siz orada bağırmanıza gerek yok.
tarafa diyor desteğe gelin diyor ve bu yangını söndürün diyor
Ya ben buranın
Tamam
bize.
vatandaşıyım, ben Türkiye Cumhuriyeti vatandaşıyım.
sen, sen... Şimdi Ablacığım, tamam başkanım ama özel özel güvenlik bölgesi dahilinde olduğu için ben ben
Anlatabildim mi? Yani ben bu, şu anda hocam oradaki arkadaşlara, hatta burada oradaki arkadaşlara alsayın bakın. Orada şu anda Orman Bölge Müdürlüğü'nün